Yani ilk yarı başlangıcımız iyiydi aslında, devamında gol yedik. İkinci yarı başlangıcımız çok iyiydi. Devamında tam biz oynarken, biz pozisyona girerken kaptırdığımız topla gol yedik. Bunların devamlarında da bence özellikle maçın sonunda daha iyi bir reaksiyon verebilirdik. Yani hamleler yaptık, oyuncu değişiklikleri, hücumda daha çok çoğaldık ama net pozisyonlar üretemedik. İkinci yarı iki tane penaltı pozisyonu var. Bunlar tabii ki değerlendirilecektir. Biz de kaybettiğimiz için tabii ki ilk mağlubiyetimiz bu. İlk mağlubiyetimi aldığımız için çok üzgünüz. Daha iyisini yapabilir miyiz? Tabii ki yaparız. Yoğun bir tempodan geçiyoruz. Tabii ki yorgunluklar belli bir yerde ortaya da çıktı. Zemin olarak da aslında Süper Lig'de oynadığımız zeminlerin altında bir zemin. Belki top oynamak için, belki pas için biraz daha zor bir zemindi. Çimlerin uzun olması, belli bir yerlerde pas kalitesinin daha iyi olması gerekirdi. Ya tabii ki Şampiyonlar Ligi maçı tabii ki daha ağır, daha yorucu oluyor. Tempo olarak daha yüksek oluyor. 3 gün sonraya genelde, yani yurt dışında olsak da deplasmanda olsak da genelde 3 gün sonraya koyuldu. Cumartesiye koyuldu. Belki bu anlamda pazar günü de bu maçı oynayabilirdik. Önümüzde bir gün vardı. Genel olarak yani Avrupa'da oynayan takımların bazıları 4 gün dinleniyor, bazıları 3 gün dinleniyor. Biz hep genelde 3 gün dinlenerek bu maçlara çıkıyoruz. Deplasmanda olsa belki pazar gününe bu maç koyulup biz de bir gün daha ekstradan dinlenebilirdik. Maçı hiçbir şekilde işte hakem penaltıları vermedi, o yüzden kaybettik ki bağlamayacağım. Ama Barış'ın pozisyonunda da Barış'ın yüzüne darbe geliyor. Icardi'nin de ayağına basma var. Yani burada değerlendirilebilirdi. Yani zaten hakem belki görmedi, belki gördü, çağrılmadı da. Bunun tabii ki yorumunu yapılacaktır. Ben şu anda net bir şey bu konuyla ilgili söylemek istemiyorum ama genel olarak baktığımızda yani hakem performansına da baktığımızda oyun içerisinde belki benim ona söylediğim sadece yani hem oyunu çok yavaşlattı. Yani genelde Türkiye'deki şey de var. Yani oyunun yavaşlamasına izin verdi. Bir de mesela yani aynı oyuncu 6 tane faul yaptı. Kart göstermedi. Yani sadece onları söylemek istedim ben. Şu anda ligde lideriz. Lider olmak, bu puanla buraya girmek önemli. O yüzden istediğimiz yerdeyiz aslında. Hedefimiz buydu. Ama bu maçı da kazanarak araya girmek istiyorduk. Puan farkını açma şansımız vardı. Bunu yapmak istiyorduk ama bunu başaramadık. Şampiyonlar Ligi'nde de aynı şekilde yani 4 puanla son 2 maça girdik. Hem kendi sahamızda oynayacağımız hem deplasmanda oynayacağımız 2 tane maç var. Burada da kazanıp gruptan çıkma şansımız devam ediyor. O yüzden iki tarafta da bence emin adımlarla yürüyoruz. Tabii ki bu tür kazalar olacak. Çünkü çok da yoğun bir maç içinden geçiyoruz. Yani oyuncularımızın sakatlıkları var, yorgunlukları oluyor, farklı şeyler oluyor. Burada da bu tür sonuçlar tabii ki olacak ama önemli olan buradan tekrar bizim kazanarak geri dönmemiz.
Bizim adımıza çok iyi bir akşam oldu. Çünkü Türkiye Ligi'nin en iyi takımlarından bir tanesini yenmek, hem de planladığımız her şeyi saha içerisinde oyuncularımın göstermiş olması beni çok mutlu etti. Çünkü bu oyunun ana faktörleri oyuncular. Siz bir şey planlıyorsunuz, bir şey gösteriyorsunuz. Ama bunu uygulayabilenler oyuncular. Bugün bu anlamda her dediğimizi yaptılar. Ve maçın süresini uzattıkça bu şekilde pozisyonlara girerek, golleri bularak maçı bitireceğimizi biliyorduk. Onun için takımımı tebrik ediyorum. Bundan önceki 2-3 haftada istediklerimizi sahaya yansıtamadık ama bunun bir nedeni vardı. Bu da 8 haftalık bizim gibi takımlarda bir yükselişten sonra illaki düşüşler olacaktır. Ama bu maç bizim için bir dönüm maçıydı. Oyuncularım da çıktı. Elinden gelen mücadeleyi verdiler. Dediklerimizi yerine getirdiler. Ve kazanarak Hatay için güzel bir akşam oldu.